Mutlu Tilki ve Renkli Orman Masalı. Bir zamanlar ormanın derinliklerinde Mutlu Tilki diye bir tilki yaşarmış. Mutlu Tilki, adından da anlaşılacağı gibi her zaman neşeli ve mutlu bir şekilde yaşarmış. Bir gün ormanda dolaşırken karşısına Renkli Orman çıkmış. Renkli Orman adını içindeki eşsiz çiçekler ve renkli yapraklarıyla almış. Mutlu Tilki bu muhteşem manzarayı görünce büyülenmiş ve hemen orayı keşfetmeye başlamış. Yolda farklı renklerdeki kuşlar ve kelebeklerle karşılaşmış. Her biri ormanın güzelliklerini anlatmış. Derken Renkli Orman'ın en büyük sırrını keşfetmiş. Ormanın kalbindeki büyülü bir göl, istediğiniz renkteki çiçekleri yetiştirebiliyormuş. Mutlu Tilki bu muhteşem güzellik karşısında çok heyecanlanmış. Mutlu Tilki, Renkli Orman'dan ayrıldığında içi mutlulukla dolmuş. Artık ormanı herkese anlatmak ve onları bu büyülü yerle tanıştırmak istiyormuş. Herkesin Renkli Orman'ın güzelliklerinden faydalanmasını istemiş ve o günden sonra Mutlu Tilki Renkli Orman'ın en büyük elçisi olmuş. Herkesi bu eşsiz yerle tanıştırmış ve onların yüzünde gülümseme bırakmış. Renkli Orman Mutlu Tilki sayesinde herkesin kalbinde özel bir yer edinmiş.